Daha doğrusu Türkiye'de, dünyada. Şu anda da Ayşe Begüm falan, onlar da galiba EGO'ya girmişler Ankaralı. Ankaralı sporcu olarak görüyorum onları ben artık. İnşallah güzellikler yaşayacaklar. Şimdi Portekiz'de yarışma var aerobikte. Orada tahmin ediyorum çocuklar derece alacak gibi geliyor bana. Alırlar diyorum. Çok güzel çünkü geçen İstanbul'da yarışmalar yaptık. Çok güzel e, yarışmalar yapıp çıkarttılar hepsi. Aerobikte de inşallah ritmikte de bu güzellikleri yaşarız diyorum ben veya yakalarız diyorum. Tabii ki orada çok iyi sporcularımız var. Ama gönül arzu eder ki onlar da olimpiyatlarda, dünya şampiyonalarında hani bir dereceyle dönsünler arzu ederiz. Tabii ki ritmik jimnastik de çok zor. Ben onun antrenörlüğünü de bitirdim. E, girmiştim. Hakemlik yapmadım. Antrenörlük e, yapmadık. Antrenörlük kurslarına yabancı hoca gelmişti. İlk Türkiye'de açılmıştı zaten. Rahmetli Filiz Hanım falan. Filiz Vural tanıyorsunuz herhalde veya tanımışsınızdır. Onlarla beraber girmiştik. Ankara'da yabancı bir hoca gelmişti. Fakat o zamanlar ben diğer spor dalları da olduğu için e, voleybolum var, bisikletim var, o var, atletizm falan var. Eğilemedim ona. O ara bir, bir de şey demişlerdi, e, jimnastikte tek hakemlik kuralı olacak diye bir konu geçmişti. Ama daha sonradan bu değişti galiba. Çünkü ben şu andaki dalda yapıyorum. Artistikte ve ritmikte yapan arkadaşlarımız var. Benim bir tek e, mahsuru, il temsilciyken zorlandığım olaylar şu oldu. E, antrenörlere hakem olarak, tabii ki hem antrenör hem hakem. Burada zorluklar yaşadım. Velilerden çok fazla itirazlar geldi. Yani neden antrenörler oturtuluyor diye. Fakat o zamanlar federasyondan ben liste getirdim. yüz yirmiye yakın hakem vardı. Bunun yüz yirmi hakemin hemen hemen seksenine yakını hem antrenör hem hakemdi. Dedim bunların içerisinden yani bakın tabii ki pek tatmin edici olmadı. Yani zorlandığım kısım bu oldu benim. İtirazlar buradan geldi. Geçen gün de yine federasyon başkanımızın bir açıklaması oldu. Yani antrenörlerin kendi sporcularına hakemlik yapmaması falan güzel bir e, açılım olacak tahmin ediyorum. Fakat biz jimnastik sporu çok zor bir spor. Yani antrenörlük yapmadan, bu sporun içinde gelmeden ben çok zorlandım hakem olarak. Ee, çok zor hakemlikleri. Yani ancak onun içinde jimnastiği yapan ve aerobi yapan, ritmi yapan, ancak antrenör olan ve antrenörlüğün içinden gelen şahıslar daha rahat hakemliği yapar diye düşün, düşüncesindeyim ben. Dışarıdan birisi olarak, yani ben dışarıdan jimnastiğin içinde olmadan çok zorlandığımı ifade etmek isterim. Çünkü gerçekten en zor branşlardan bir tanesi. Benim altı yedi branştaki yaptığım hakemliklerin içerisinde en zor branş jimnastik spor diyorum. Zorlanıyorsunuz yani. Çünkü bir de çok fazla e, dört yılda bir e, Olimpiyatlardan sonra kaydı, şeyler değişiyor tabii, kurallar değişiyor. Bu kurallarda hareketlerin değerleri değişiyor. Daha önce ne bileyim çok basit olan hareketlerin veya zorlandığınız hareketlerin değerleri düşüyor. Zorlanıyorsunuz yani her an kendinizi yenilemek zorundasınız. Bunda cimnastik camiası güzel yapıyor. Her yıl bizi sınavlara alıyorlar, seminerlere alıyorlar. En azından bilgimizi yenilemiş oluyoruz. E, güzellikler yaşıyoruz yani. İnşallah bu sene de bayağı güzel uluslararası hakemlerimiz çoğaldı. Onların hepsinin yolu açık olsun diyorum. Hem ritmikte hem artistikte hem de aerobikte. Gönül arzu eder ki bu arkadaşlarımızın ileride F İ K'te orada burada görev almaları inşallah onda tahmin ediyorum yapabilirler, yapacaklar da. Çünkü hepsi ayrı bir değerde. Hepsi de bu konuda kendini yetiştirmiş. Şu andaki e, artistik komitesinde olan Özgür Mülazımoğlu uzun yıllar cimnastik yapan, e, yani Yeliz'de o Sibel var. Onların hepsi yani hepsi bunların sporun içerisinden gelen. Aerobik'teki komitede de yine Gencay olsun, diğer arkadaşlarım olsun, Necati Bey olsun. Hepsi yine bu aerobik sporundan gelen, sporu yapan ve tabanında önce artistik yapıp sonra aerobik'e geçen. Ritmikteki komitede olanların hepsi ritmik jimnastikten gelen. Yani bunların da önü açık olsun diyorum. İnşallah önlerinde güzellikler yaşarlar. F İ K'te ve diğer yerlerde, olimpiyatlarda dereceler getirirler bize. Ben dediğim gibi size en çok size teşekkür ediyorum. Çünkü bize çok gerilere götürdünüz. Sağ olun, var olun. Eski arkadaşları, eski dostlukların hepsini birden anmak sizin sayenizde oldu. Çok güzel arkadaşlarımız tabii ki bıraktılar. Çoğu ailevi durumu, çoğu farklı durumlardan. Bizim gibi inat eden işte Gönül'le ben, biz hala inat ediyoruz, devam ediyoruz. İnat da değil de o güzelliğin içerisinde olmak hoşumuza gidiyor. İnşallah daha da devam ederiz diyorum. Güzellikleri tekrar bize yaşattıkları için tüm federasyon başkanlarımıza ve çevresindeki hakem komitelerine ben teşekkür ediyorum. Ben şunu ben özetlemek istiyorum. İlk, e, önce gençlik sporu illerin altında çalışmalar vardı. Kulüpleşme yoktu. İlk kulüpleşmede tabii Örsel Bey, e, Allah rahmet etsin. O bu kulüpleşme açtığı zaman ben dedim ki hocam kulüpler salona gir, girmesin. Hani açmak isterlerse dışarıda açsınlar istedim. Ve bana dedi ki jimnastiğin gelişmesini istemiyor musun dedi. Dedim ki hayır, jimnastiğin gelişmesini en çok isteyenlerden biri benim. Fakat salona girdiği zaman gençlik sporunun altındaki hani o sporcuların yok olma durumları olacak. Hani kulüplerin salonu kullanma şu bu ve Tam uzun bir müddet bu şekilde devam etti. Şimdi tabii ki kulüpler kendi salonlarını buldular. Ama ben orada bir tek hani gençlik sporun bünyesinde devam etmelerini, o çeyizde kalmalarını çok arzu ederdim. Çünkü o zamanlar biz dediğim gibi iki üç yüze yakın sporcum vardı. Benim yetmiş tane yarışan sporcum vardı. Sonra Atilla Bey rahmetli bir gün böyle konuşurken dedi ki ileriyi sen benden daha iyi görüyormuşsun dedi. Hani kulüpleşmelerin. Ben kulüpteki çalışan arkadaşlarıma da saygı duyuyorum hepsine. Tabii ki salondan faydalanacaklar. Bir de şu tabii o ara açmak da zordu e, salonları. Cimnastik e, aletleri çok pahalı. Yani bir kulübe açmak veya bir yerde çok pahalıya mal oluyordu. Şimdi arkadaşlarımız bu konuda da kendilerine güzel bir yön verdiler. Kulüpleşmeler oldu, salonlar açıldı. Gönül arzu eder ki daha da çoğalsın salonlarımız. Şu an seksen bir ilde cimnastik sporu başladı. O çok güzel bir duygu. Yani ben daha ileriye dönük olmasın, ge- gelecekte çok daha güzellikler yaşayacağımızı tahmin ediyorum. beş on yıl içinde daha bir çıta yükseldi diyorum. En azından dünyaya sesimizi duyurduk. Yani dereceler.
Dünya şampiyonu olduk hocam.
Evet, dünya şampiyonu olduk. Yani bu çok güzel bir duygu.
Avrupa şampiyonu olduk.
Avrupa şampiyonu olduk. E İnşallah da olimpiyatlara girme şansımız oldu. Bunları yakalayamıyorduk. Yani hep gerideydik. Ama sağ olsun yani bu dediğim gibi jimnastiğin içinden gelen, jimnastiğin tozunu yutan Suat Bey'in gözü kara atılması ve o, o yolu açması tabii cimnastik sporuna çok güzel getiriler oldu. Daha da güzel getiriler olacağını düşünüyorum ve gerçekten cimnastik sporuna verdiği katkılardan dolayı da kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Daha güzellikler yaşayacağız diyorum ben. İnşallah hep görürüz veya görmeyiz. Yani ismini duyurdu. Daha çok kalabalık bir sporcuyla yani e, gönül arzu der ki her tarafta sporcular olsun. Hani biz yüz çocuktan, iki yüz çocuktan bir eleme yapalım. E, milli takıma çıkartalım. Yurt dışına bu şekilde yollayalım. Şimdi belli bir kısır döngüde çocuklarımızın şeyi. İnşallah alt tabandan gelen çocuklarımız bunu daha fazla yukarıya çekerler. Hani bizim de yurt dışındaki çocuklar gibi daha fazla sporcuların içerisinden seçme şansımız olabilir ki olacak tahmin ediyorum. Artık jimnastiği tanımayan kalmadı. Herkes, aileler soruyorlar. Ben çok yönlendirdim spora. Mesela Kızılay'da yolda yürürken annenin yanında bir çocuğu görüyorum. Bakıyorum bacak boyuna falan tutuyorum. Kadın ne yapıyorsun? Çocuğunuz bir sporla uğraşıyor mu? Hayır diyor. Diyorum ben jimnastiğe verelim. Telefonu veriyorum. Yani çok bu şekilde yönlendirdiğim çevremde. Burada karayollarında e, epey çocuk yönlendirdim. Orada ben aerobik hocalığı da yaptım karayollarında. Buradaki okulların tamamen dolaştım. İlkokulları, Oradan anaokullarından epey bir sporcu seçimi yaptım, gönderdim. Yani uğraşı isteyen, emek isteyen ama diyelim ki otuz çocuk götürüyorsunuz. Bunun içinden devam eden, devam etmeyen yedi sekiz çocuk kalıyor. Hani bunu çoğaltmak, ge-, e, tabanı daha da geniş tutmak gerekiyor. Şimdi taban daha da genişledi gibi geliyor. Çünkü bayağı katılımlar çok fazla. Yani ben mesela geçen yarışmalarda görüyoruz. Güzel, e, katılımlar oluyor, güzellikler yaşıyoruz. Ben hepsinin yolu açık olsun diyorum. Hepimizin güzellikleri bize yaşatanlara ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. En çok da size çok teşekkür ediyorum. Bu güzelliği bize yaşattığınız için. Burada benim aldığımız belgeler var. Mersin yapılan Türkiye Şampiyonası'na katılım. Bu yine jimnastik birinciliği yarışmalarında okulun kısmet birinci olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Çankırı'da <laughs> e, Ankara ili olarak dereceye girmişiz. Bu yine Uluslararası Boğaziçi Jimnastik Festivali'ne iştirak bir po-, belgemiz. Bu Türkiye Cumhuriyeti Federasyonu kurs belgem. <laughs> E, almış olduğum kurs belgem. Yine burada İzmir'de yapılan Uluslararası Cumhuriyet Turnuvası jimnastik yarışmalarında Ankara olarak aldığımız, e, belgelerin şeysi var.
O İzmir herhalde.
Evet, İzmir'in. <laughs> Yine Türkiye Cimnastik Federasyonu'nun katılım belgesi, İzmir'de yapılan birinci Uluslararası Cimnastik Şampiyonası'nda verilen bir belge.
Hakem miydiniz orada o zaman?
Evet, hakemdim. Cimnastik Şampiyonası'nda hakem olarak yine katıldığım bir belge. Ee, Ankara'da üzerine ikinci etap kulüpler arası yarışmalarında, İstanbul'da yapılan Gençlik ve Spor Bakanlığı jimnastik yarışmalarında bölgeniz jimnastikçilerimizin almış olduğu derecelerden dolayı verilen bir bölge dediğim şey. İstanbul'da Uluslararası Boğaziçi Turnuvası'nda iştirak, Uluslararası Boğaziçi Uluslararası yarışmalarda. Yine bu yabancı hakemlerimiz almış olduğum bir diploma, e, F İ K'ten gelen. Yine bu seksen iki yılında yine almış olduğumuz, e, dans ve şeyden, yani ritmik jimnastikten almış olduğumuz diplomalar.
Bu ritmik jimnastik gruplar şampiyonasına Ankara olarak katıldığımız için verilen bir belge, teşekkür belgesi.
Ne olarak katıldınız oraya hocam?
Ben şey olarak, idareci olarak katıldım ben burada.
İdareci olarak.
Ritmik Jimnastik Türkiye Şampiyonası'na katılımınız için teşekkür ederiz. Yani bizim Suat Bey'in vermiş olduğu. Yine Gençlik ve Spor İl Müdürü, Manisa elimizde Gençler ve Yıldızlar Step Aerobik Türkiye Birinciliği müsabakalarından e, almış olduğumuz belge, katılım belgeleri. Antalya'da yapılan Ritmik Türk Şampiyonası'nda yine sporcularımla il temsilciyken katılmış olduğum, yani teşekkür çocuklarımın adına aldığım. Muğla'da düzenlenen Artistik Jimnastik Antrenör Gelişim Seminerinde antrenör olarak katılmıştır belgem Atilla Örsal zamanında. Yine bu ara tane uluslararası antrenör kursuna katılmıştım. Uluslararası aldığım antrenör kursum. Yine bu açılan ritmik jimnastik antrenör kursu. Orada da yine yabancı hoca.
Tarih kaç hocam?
Efendim?
Tarih kaç?
Tarih seksen iki.
seksen iki.
<laughs> Bayağı uzun bir tarihimiz var. Bayağı var da çıkartamadım hani şey olarak. Türkiye Portekiz Milli Jimnastik Karşılaşması otuz bir Ekim seksen bir Ankara'da hakem olarak görev aldığım e, yine bir diplomamız var. Ayrıca şurada il temsilcisi olarak
Onlara fotoğraflarını çekerim ben hocam.
evet,
<clears throat> Onlara fotoğraflarını alacağım ben.
evet, yani daha çok verilen plaketler var. Ee, sağ olsunlar hep onur ettiler. Yani e, mesela şeyde Ankara'da siz o zaman var mıydınız? Ak, e, Avrupa Jimnastik Şampiyonası yapılmıştı. Stad Otel'de kalınmıştık. O zaman da ben yine il temsilcisiydim ve aynı zamanda yarışma yönettiğim, yönetmesi Er, Erdoğan Er, şeyle beraber, Ercüment Hoca ile beraber siz de oradaydınız.
Ben de oradayım. Görevliydim ben.
Siz de orada görevliydiniz. O güzelliği de yaşadık. Yani güzellikler yaşadık diyeyim.
Evet.
Ee, şey İstanbul'daki yapılan Boğaziçi o kalktı, ona üzüldüm ben. Yani yapılabilir, devam edebilirdi Boğaziçi turnuvaları kaldırıldı ama herhalde zannediyorum ileride yapılabilecek. Yani bir ara verildi ona. Bu belgeler işte bir anı benim için. Yaşantımın, e, milli eğitimden aldığım, bisikletten aldığım bir sürü yine bir sürü belgeler var. Onları da gösterebilirim size. Yılın öğretmeni seçildim iki defa. Maaş ödüllendirmem oldu ayrıca. Ama tabii bunları almamın nedenlerinden bir tanesi yine spordu. Çünkü Demet Evler Lisesi'ni, Demet Evler İlkokulu'nu jimnastikte Türkiye'ye tanıtan, Önce Ankara'ya, sonra Türkiye'ye tanıtan. Demet Mimar Sinan Lisesi, Demet Evler Lisesi'ydi. Sonra Mimar Sinan Lisesi oldu, değişti. Şimdi de zannediyorum yıkılıyormuş o okulumuz. Orada kupalarımız tabii var. Yine lisede de bu çocuklarımın yani Türkiye'ye ve tanıtılmasına vesile olan bu belgeleri almamda çocuklarımın çok hakkı var. Yani bireysel olarak ben almadım. Çocuklarımın sayesinde aldım. Yetiştirdiğimiz say- yetiştirdiğimiz sporcular sayesinde verdiler bize bu belgeleri. O güzellikleri yaşattılar bana. Çok mutlu ettiler. Zevkle çalıştım. Yani hala onu diyorum. Mümkün olsa şu altmış beş yaşı silseler hala gerçekten o özgüven, yani o öğretmenliği hala yapmak isterim. Çocuklara bir şeyler vermek isterim. Yani o gücü kendimde görüyorum. Şimdiki öğretmenleri ben asla şey yapmıyorum ama ya bilmiyorum, biz eskiler daha mı özveriliydik mesela. İnanır mısınız o şeyde Mimar Sinan Lisesi'nde ben lüks yakarak çocukları basket, voleybol çalıştırdığımı. Ee, Mimar Sinan'da burada evler yoktu. Demet Evler Lisesi'nden çiftliğe kadar çok affedersin at pisti döşeterek atletizmde koşu yaptırdığımı gece yarılarına kadar. Dediğim gibi bu ara jimnastikte uzun salona götürüyorum. Okul salonlarının, bizim salonumuz yoktu. Rica ediyorum salonu olan okullarda orada çalışmalar yap, yapıyorduk falan. Yani bunların hepsi güzellikler yaşadık. Zorlandık ama zevkle çalıştık. Ee, tabii ki bu aldığım ödüllerin hepsi benim yani valilikten, bakanlıktan aldığım takdirler, teşekkürler. Hepsi yine sporcularımın sayesinde oldu. Ben bireysel olarak bir şey yapmadım. Onların sayesinde aldım. Bana bu güzellikleri yaşattığınız için bütün gel gelmiş geçmiş federasyon başkanlarıma, şu anki Suat Başkanıma, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hakem komitelerine teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarına, federasyondaki çalışanlara ve bize bu güzelliği yaşatan Sayın Şeyda Bey'e de binlerce teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Jimnastiği çok daha güzel yerlerde görmek düşünce görüşüyle diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Çok teşekkürler.